Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar e, Minecraft oynuyorum gördüğünüz gibi. Şimdi Minecraft'ta size hmm, şimdi Minecraft'ta size ana menüde bazı şeyleri gösterip videoyu bölüm oyuna başlayacağım arkadaşlar. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ee, yaparsanız da zaten şey olur. Şimdi Anes tam tam ben abartmayayım. Saçma saçma e, falan yapıyorum. Ee, şimdi görüyor videoda olduğum için oyun kasıyor arkadaşlar. Ee, ne yapayım ama video çekmeyi herkes seviyor yani. De, tabii ben de seviyorum. Şu an tam şarjım on bir. Hani direkt kapanabilir. Video çok olmayacak. Çok uzun olamaz zaten. Ee, şimdi oyun ha, açılıyorsa şimdi açıldı. Minecraft Edit Java Edition'a hoş geldiniz. Buradan ayarlarınızı halledebilirsiniz. Bundan şimdi size bunu göstereceğim. Şimdi Minecraft'tan eski sürümünü oynamak istiyorsanız şunu indirin. Bunu indirdikten sonra bunu koyun. Eski sürümünü indirirsiniz. Sonra buradan mavi falan olmasını istiyorsanız hem bunu çalıştırın hem de buradan buraya girip, lan burası değil. Neresiydi? Bir yere ha, şuraya girip buradan da açabilirsiniz. Arkadaşlar şuraları bir açayım. Bunlar belki işimi görürdür. Bunlar işi lazım. Şimdi videoya başlayacağım arkadaşlar. Gerçekten like atanlara, abone olanlara çok teşekkür ediyorum. İkisini de yapışıp kendime Skyblock diye bir dünya oluşturmuşum.
Caligo atribuus, kanat alt yüzeyindeki desenin baykuş gözünü andırması nedeniyle baykuş kelebeği olarak
Oluşturmuşum. Oluşturmuştum. Ona gireceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Latince uyanık demektir.
Bence bir like hak ediyorum değil mi?
Aktif olduğundan bu ismi almışlardır.
Lütfen. Lütfen arkadaşlar.
Sadece Amazon yağmur ormanlarında görebilirsiniz.
Neyse tamam. Ya zaten ben size inanıyorum. Siz atarsınız like.
Tropikal kelebek bahçesinde.
Atanlara çok, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bir çiçeği neden Borneo tropikal kelebek bahçesi.
Ne desem az arkadaşlar. Tamam, uzatmayalım saçma saçma şeylerle uğraşmayalım. Direkt oyunun açılmasını bekleyeceğim. Güzel videoyu durduracağım. O, oyun birazcık geç açılabiliyor. Şeyim kasıyor. O şeyim kastıkları için durduracağım arkadaşlar. Şurada da durdurayım.
Çıkarabilecek.
Ee, şuradan ayarları halledebilirim. Bak. Video buradan kaydedip kaydedebilirim. Buradan duraklatabilirim. Buradan durak. Evet arkadaşlar, oyun açılmak, açılmak üzere ve videoya bak şu an e, ben geliştim arkadaşlar. Kendimi geliştirdim. Söyleyeyim arkadaşlar. E, özür dilerim. Tabii yeni Minecraft videom olduğu için yeni öğreniyorsunuz. Şimdi size etrafı tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü etrafa alışmanız gerekiyor. Şimdi burası fırın. Burada çalışma masası, burada sandık, meşaleler dizdik. Burada ağaç yetiştiriyoruz. Bu bal kabakları da sınırsız toprak sistemi bilmediğim için de bal kabakları şey toprak olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi tanıtıyorum. Burada da böyle koyarak gidiyor. Burada bir köprü var. Bunu yetiştirmek için şunun altında su var. Sonra sınırsız cobblestone sistemi var. Şunun altında lav var. Buradan da sınırsız cobblestone yapıyoruz. Elde ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sistemlerimiz var arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Seven, seven, seven inşallah seversiniz. Şimdi sonra burası yemeğimi yiyorum. Çalıştım çünkü. Ama bu yemekler bana yetmeyecek. Yani oyun bana otomatik oyun veriyor arkadaşlar. Sonra burası da maden. Bu, buradan köprüden madene gidiyor. Buna kendi kasınıyorum. Işık falan koyun vermişler. Sonra demir. Ve altın vermemişler. Çünkü zaten altın da lazım değil. Altın olmadan da öyle sıkıntı değil. Çünkü altın eşi hani zırh falan işte kazma, kürek, kılıç falan yaptığımızda direkt kırılır ya. Ve direkt kırılır, çok güzel oluyor. Çok direkt kırıl, işte demir bile direkt kırılmıyor yani. Demir bile demire helal, demire. Hani demire helal. Şimdi güzel bir ma köp kömür kasalım. Şu an ben elmas setim şu an bak. Elmas setim ve bir sürü büyü var. Boş boş büyüler var. Büyülerin hiçbirisi işe yaramıyor. Gerçekten söyle. Şimdi size Java Edition'ı tanıtayım dedim. Ee, şimdi aslında ben Java Edition'ı tanıtmıyorum ki. Ben direkt Skyblock oynuyoruz ya. Salakım ben. Tamam. Burada hatta yukarı çıkmaya yolu yapayım. Tamam, güzel oldu. Şöyle de kapatalım arkadaşlar. Görüyorsunuz burada madene falan gideriz. Burada ağaçlarımızı keseriz. Sonra e, artık kasılmaya çalışacağım. Da makas da yaparız. Şunlara yaprakları alırız. Hemen Onun için iki tane demir lazımdı diye hatırlıyorum. Evet, iki tane demir. Bir dakika, ben sandıkta var mıydı? Bakayım arkadaşlar. Hatta ben pişirdim ya, hatırlıyorum. Videoya başlarken pişirmiştim demir. Fırında şu an. Pişmiş direkt. Nasıl direkt pişmemiş ki? E, pişmiş bile. Buradan makasımı alıyorum. Hemen buradan lan makas diyorum. Demirimi alıyorum. Kömür boş ver. Şunu şuradan, şunu da bir tane buraya diziyorum. Kova da yapmak var. Ya lan ben ne kova yapıyorum ki, zaten benim kovam var. Altı boş mu diyecek soracak olursak altını biraz da göstereceğim. Ee, modu yükledikten sonra anladı, anlarsınız. Mod yükledim arkadaşlar. Gerçekten değişik bir moddu. Hani dünya moduydu tabi. İğrenç bir Skyblock moduymuş. Ama o oyundan bir şey mesajlar Mojang yazarak bir şey isteyebilirmişiz. Türkçe dilde yani istediği bir dil, her dil oluyormuş. O yüzden yani Türk istediği bir şey dil isteyebiliyorum Mojang'da. Mojang'da bana istediğim şeyi veriyor. Ama mesela biyom isteyeyim, şöyle bir yer isteyeyim falan filan. Zaten oyuna başladığımda maden, maden falan yoktu. Sadece sadıkta sadıkta balta ile falan filan sonra falan filan vardı. İşte ben de kendime Mojang'dan isteyerek yaptım. Yani Mojang'a da teşekkür ediyoruz. Neyse şimdi çok güzel bir şey var aklımda. Gerçekten siz de beğenir misiniz bilmiyorum ama sekiz tuşuydu ben. Şuradan şöyle gezmek istiyorum. Şunu şöyle. Ben şuradan dur eğilmeli. Eğilip de şu aşağı üstünü kaplamak istiyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Çünkü güzel bir köprü olması istiyorum. O da yapraklı bir köprü olacak. Gerçekten. Çok çalış Çok çalışıyorsam yorumlara yazın. Gerçekten ben kendimi yoruyorum gibi. Siz öyle görmüyorsunuz tabi. Oha dur. Şu an hatta daha uç fidanı çıktı. Gerçekten bayağı bir iyi. Ama ben makasla kırptığım için Allah. Tamam. Çekseydi ama borcunu ödemiş olurduk. Borcunu ödemiş olurduk. Yani dikkatli koymamız gerekiyor. Ve şöyle gidebilirsiniz. Hatta ben direkt bası tut. İki saat şöyle yapmarak şöyle koyayım. Tamam, güzel bir köprü yaptık aga. Şöyle de kırarız yani. Dur karanları alalım. İşimi görür çünkü bunlar. Ve bayağı bir hızlı kırılıyorlar. Çok hızlı kırılıyorlar. Bak çok hızlı kırıldığı için yani şurayı kırdık. Ve birazcık restoranlar kaplamak istiyorum. Tutmak falan istiyorum. Diye bulacak. Şimdi niye altın değerini anladım. Gece olması gösteriyor. Şimdi Mojang'da biraz da bir şey isteyeceğim.
Mojang'dan birazdan bir şey isteyeceğim. İsteyeceğim şey şu olacak arkadaşlar. Bana bir e, e, nasıl spam böyle e, canavar spamları ver diyeceğim. Gerçekten ver, yapacak mı? O da videoyu durdurmak gerekiyor. Yoksa yapmıyor. Yapmıyor. Videoyu durdururken yapıyor ve benim oyunum simsiyah oluyor. Göremiyorum bir şey. Hani Allah belanı versin. Aa, bak aşağısı bu aşağısı gösteremedim. Aşağısı bir göstereyim ben size. İnşallah yapabilirim. Şöyle göstereyim. Aşağısı görüyorsunuz ki bir şöyle kap, iğrenç bir yer yapmışlar gerçekten. Ama buraya balık falan koymuşlar. Burada apple var gerçekten. Ee, burada ağaç var. Gece oluyor fark ettiyseniz. Gerçekten ben benim bak şu oyunun ustayım işte bunu. Bunda ustayım arkadaşlar. Arkadaşlar tabii şurada slime var, beni dövmeye geliyor. Kim kimi dövecek göstereyim. Minecraft Java'da balta daha güçlü, Bedrock'ta hala kılıç güçlü ama bence balta daha güzel olmuş. Gerçek ama bal kılıç sadece Java'da hızlı vurmamıza işe yarıyor. Bak Bedrock'ta yani Bedrock'ta kılıçla tek kılıçla tek atıyoruz ama bal, Java'da da şeyle tek atıyoruz. Sal, saldırıya bakalım. Saldır, saldırı. Saldırı. Bak atak dokuz atak var. Ee, kılıç yapmak istemiyorum. Önemli değil kılıç. Zaten uğraşmak da istemiyorum. Çünkü madende çok az elmas kaldı. Çünkü ben dediğim gibi elmas set falan yaptım. Ve öyle işte yüzden yüzden arkadaşlar. Şurada kalkanımı kullanayım. Bak kalkanımı kullanıyorum. Bu yapıyorum. Kalkan kullanıp bu bu bu. Daha güzel oluyor. Bak. Sizi öldürüyor. Arkadaşlar. Lolololol. Zaten çıktı. Bakın benim oyunum kasıyor. Hayır. Video bu kadardı. Gerçekten like atanlara, abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, çok da uğraş. Videonun devamını gel gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O zaman videolarımdan çok çabuk haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Çok çabuk haberdar olabilirsiniz. Görüyorsunuz şurada odun bak. Yani gerçekten yapanlara da teşekkür ediyorum. Şimdi görüp odun kırayım ben birazcık. Video bu kadar. Bye. Bir dakika, bye bye demek yerine şöyle. Bye bye.